İnşaat sektöründe olduğumda inşaat sektörüyle ilgili de şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Ben o tam oraya gelecektim.
Şu an tüm Kahramanmaraş'ta müteahhitlerimizle bizi izliyorlar.
Durumumuz ne? Hali nasıl görüyorsunuz? Yani ben onu arz edeceğim.
Yani gayrimenkul sektöründe de şöyle bir durum var. İzleyicilerimize bunu söylemek istiyorum. Şu an ekonomik yani nakit darlığından kaynaklı müteahhitlerimizin ellerinde daireler var. Ve bu daireler ve iş yerleri hiçbiri gerçek değerinde satılmıyor. Biraz yani daha alt maliyetine gidiyor. Yarın bir gün işte bu programlar uyuştuğunda devletin veya Merkez Bankası'nın yaptığı faiz indirimi başladığında bu daire fiyatlarının ve iş yerlerinin benim fiyatlarının artacağına inanıyorum.
Faiz indirimlere başladığında en az %30
Maliyetler yükseldi ama daire fiyatları yükselmedi.
yerinde sayıyor.
Deprem sonrası projelerde nispeten insanlar maliyetini üzerine koyarak yapıyorlar. Çünkü deprem sonrası projeler biraz daha tercih edilen oldu. Bunun için ben izleyicilerimize daire almak için bekleyenler veya karar aşamasında olamayan kişilere dairelerini almalarını, ilk fırsatta bu planlarını gerçekleştirmelerini istiyorum.
Fırsat bu fırsat diyoruz.
Çünkü yılın yarısında biraz faiz indirimi olduğunda fiyatlar yükselir. Çünkü müteahhitler şu an gerçekten maliyetine veya maliyetinin çok az üstünde şu an mallarını satıyorlar. Hatta deprem öncesi projelerini şu an çok daha aşağı veriyorlar. Onun için bunu şeylerimizin, seyircilerimizin bu konuyu değerlendirmelerini istiyorum.